Nasılsınız efendim?
İyiyiz, merhaba.
Sizi Nişantaşı'nda gördük. Nasıl geçiyor hayatınız?
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler.
Nasıl gidiyor?
Güzel, iyi. Taşınıyorum. Çok işim var.
Nereye taşınıyorsunuz?
Ankara'ya.
Ankara'ya. Bu kadar hani bir anda popüler bir oyuncuyken, popüler bir mesleği işi yaparken hani bu radikal kararı almanızın arkasında yatan sebep nedir, en azından sizin ağzınızdan duyalım.
Yoruldum, yetti. O yüzden piyasayı bırakıyorum. Ankara'ya dönüyorum, evime dönüyorum. <chuckles>
O oyunculuk kariyeriniz bitiyor mu yani bu anlam?
Hayır bitmiyor canım. Her şerde var bir hayır. Yurt dışı işlerine bakacağım. Ondan sonra Ankara'ya gideceğim önce. Sahneye çıkmaya devam edeceğim. Ama dizi film işi bitti yani.
Anladım.
Arkama bile bakmadan gidiyorum. Yetti.
Sektör mü çok yıprattı sizi?
Evet, çok şey aldı da hiçbir şey vermedi sanki. Alacağı olsun o piyasanın.
Mesela neyine darıldınız yani küstünüz de gidiyorsunuz ya biraz açık.
Ay yetti mobbingler yani erkek halimle yediğim mobbing yani bu yorduysa şu halimle zaten hiç durmayayım zaten. Öyle düşünüyorum.
Peki bu hayatınızda son dönemde aldığınız radikal karardan sonra nasıl tepkiler alıyorsunuz?
Son dönemde almadım ki. Bir yıldır ben travesti gibi dolaşıyorum zaten. <chuckles> Yani 40 gündür, bir aydır, 20 gündür falan insanlar duydular yani. Ben bir yıldır böyle 2,5 yıl önce de koronanın başında bu kararı aldım. Çünkü ölüm çok yakınımdan geçti ve bunu ertelememem gerektiğini düşündüm. Önce rüştümü ispatlamak istedim bir oyuncu olarak. Sonra da gönlüme göre biri olmak istedim ve travesti oldum. Öyle işte.
Peki çevrenizden işte oyuncu arkadaşlarınızın falan hani şeyi nasıl, bakış açısı nasıl, sana destek oluyorlar mı?
Kimseyle görüşmüyorum.
Size destek oluyorlar mı en azından?
Yani bilmiyorum ki, onay da istemiyorum kimseden.
Hı hı.
Köstek de istemiyorum. Gölge etmesinler, başka ihsan istemez.
Başka da bir şey gerekmiyor.
Ondan sonra ya o onayı da beklemiyorum zaten. Kimseden onay alacak ya da destek şey olacak ihtiyacım yok yani. Ben bildiğimi biliyorum zaten yani. O yüzden yoluma bakıyorum. Öyle.
Peki, peki İstanbul'a mı alışamadınız?
Ama bu ama
Ankara'ya gidiyorum dediniz.
Yo, 7 yıldır buradayım. Bir sürü sinema filmi çektim, dizi çektim. O kadar iş yapıp, dişiyle tırnağıyla iş yapıp
hı hı.
Evet.
<chuckles> asla ünlü olamayan bir kişi varsa o da benimdir. Bu kadar iş yapıp gerçekten. Google'a sorun, yaptığım işleri çıkar. Bir sürü işim var. Ödülüm falan da var.
Peki işleriniz başarılı,
Bu aldığınız
Yetti işte.
işleriniz
Doydum ve masadan kalkıyorum. Doymayanlar utansın bence.
peki hani bu aldığınız radikal karar mı diyelim artık bu karar kariyerinizi olumsuz anlamda sekteye uğratabilir mi? Hani bunu siz tabii daha iyi düşünmüşsünüzdür.
Yani
Bundan sonrası için sektörden beklentiniz var mı?
hiçbir beklentim yok. Dedim ya, gölge etmesinler yeter yani.
Nasıl devam?
Ben yurt dışında falan yapacağım. Ben bu işe hayatımı verdim. Ne aile bildim ne ev bildim. Gerçekten 17 yaşından beri uğraşıyorum bir şeyler için. Çok zordu hayat. Ondan sonra hele bu durumda daha da zorlaşıyor. O yüzden de piyasa miyasa önemli değil yani. Şu an benim İyiliğimle kendimden memnunluğum önemli. Beni bu şekilde kabul eden işlerde çalışacağım. Hangi iş olursa fark etmez.
Peki
Ha, Türkiye'de yine teklif gelirse çalışırım diyorsunuz değil mi? Dizilerde olsun, sinema.
Yani zaten bizim gibi insanlara dizilerde çok yer verilmiyor ki. Erkek rolü de şu saatten sonra oynayamayacağıma göre saçlarımı kestiremem. Hayatımda ilk defa saçlarımı bu kadar uzatıyorum. 1 milyon verseler gene de mümkün değil yani. Hayatım daha hayati. Yani oyunculuk ne?
Anladım.
Ne piyasası be? Hangi piyasa? O işler başka işliyor yani. Yeteneğin hiçbir önemi yok. Neyse çok konuştum.
ve Rüzgar Bey de sizin gibi
Evet, Rüzgar da yok ortada. Ne yapıyor acaba? Kim bilir?
tanıştınız mı kendisiyle?
Yok.
Çalışma.
Tanışmıyorum, hayır.
Anladım. Peki şey dediniz, bir sitem yaptınız. Başarılı bu kadar oynayıp da başarılı olamadığım için mi böyle bir radikal karar aldım? Eğer başarılı olsaydınız yapmaz mıydınız bu kararı?
Ay yine yapardım da daha erken yapardım yani. Bu kadar beklemezdim. Ekonomimin düzelmesini bekledim. Rüştümü ispatlamayı bekledim. Bir sürü şey bekledim yani.
Mobbing diyorsunuz efendim. Nasıl mobbing yani? Biraz izleyicilerimiz için yani biz bilebiliriz, siz bilebilirsiniz.
Hani erkek halimle hani mobbinge biraz da uğradım dediniz ya.
Ya o halimle bile mobbinge uğruyordum. Hani bu halimle artık kovalarlar herhalde. O yüzden de istenmediğim yerde hiçbir zaman durmadım yani.
Ne gibi bir mobbing yani? Hani yapımcılar mı yapıyor bunu, diğer oyuncular mı yapıyor?
Ya bu sektörün bütün elemanları gerek rekabet uğruna, gerek bilmem ne uğruna her şeyi yapıyor.
Kıskançlık mı var?
Bir şekilde gösterilemiyoruz. Çünkü kimliğimiz çok açık. Şimdi de yeterince açık zaten.
Bu
<laughs> Çok da
Peki yani
ki yani bu saatten sonra hani sorayım mı sormayayım ama hani cinsiyet değiştirme anlamında hani bir şey düşünüyor musunuz?
kötü.
Operasyon olsun ya da farklı bir şey bu şekilde mi? Kimlik değiştirecek misiniz olsun?
O da muallakta kalsın, biraz merak etsin seyircimiz, tamam mı?
Merak mı diyoruz? Tamam.
Şu an bir travestiyim ve halimden memnunum. Bu kadar.
Peki.
diğer oyuncular yani sizde ışığı görünce hani mesela ünlü olacak ya da çok iyi bir oyuncu olduğunu görünce mi mobbing yapıyorlar? Neden yapıyorlar yani mobbingi ne amaçla yapıyorlar?
Ay bilmiyorum ki niyetlerini. Ben niyet okuyamam ya. Çok günahtır niyet.
Anladım.
Ama yaşadık yani. Çok çektim.
Ankara'da neler yapacaksınız Ankara'da?
Ankara'da tatbikat sahnesi var. Erdal Beşikçioğlu'yla çalışıyorum.
Ha, tatbikat, evet, evet.
20 yaşımdan beri onun yanında çalışıyorum zaten. Onun yanına geri döndüm ve sağ olsun bana babalık ediyor.
Ha.
Yani öyle.
Orada çalışacaksınız tiyatroda.
Evet.
Çok güzel.
Oradan Berlin'e falan geçeceğim bakalım. Planlar öyle.
Peki siz o kararınızı onlara danıştınız mı? Bahsettiniz mi ya da
Yo, o benim 20 yaşımı bildiği için beni bu şekilde gördüğünde hiç şaşırmadı. Çok güzel olmuşsun dedi.
<laughs> Peki.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun. Görüşürüz. Başarılar dileriz.
Şu Ahmet Bey.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Ahmet Bey.
Pek bir şey değişmedi ki.
Bu zor bir karar. Yani
Ya ben aslında uyum sürecimi koronada yasaklar döneminde başlattım. Çünkü insanlar o zaman yoktu, yasak vardı sokaklarda. Ama ben markete gidiyorum diye sokaklarda bu uyum sürecimi, bu kıyafet değişimini, bu geçişimi aslında Temrin yaptım. Alışmaya o zaman başladım. Ondan sonra. Ama çok da bir şey değişmedi. Sadece bavul yaparken çok zorlanıyorum. Yani eski halimdeyken iki tişört bir şort koyduğum zaman bavul okeydi. Bir erkek için çok kolay. Ama bir kadının gerçekten şu kirpiğine kadar önemi var.
Bir de piercing yaptırmışsınız galiba. Piercing mi diyorlar ona?
Aynen.
Yeni mi yaptırdınız onu?
Yeni daha şiş.
Ha. Peki şimdi artık trans bir bireyim diyorsunuz. Bir kadının gözünden Türkiye'yi nasıl görüyorsunuz yani şu anda? Mesela kadına şiddet var, kadına şey var, kadın olmanın zor olduğu bir yerde kadınlığı tercih ettiniz, öyle soralım.
Yani evet, kadın olmanın zor. Kadın olmak çok zor. Travesti olmak kadın olmaktan da zor. Çünkü toplumun en alt seviyesindeyiz şu an. Ama insanlar da işte şeye şaşırıyorlar. Ben İstanbul Bilgi Üniversitesi yüksek lisans terkim ve konservatuvar tiyatro bölümü mezunuyum. Bunu yakıştıramıyorlar. Niyeyse bana travestiliği yakıştıramıyorlar. Çünkü travesti kelimesi ülkemizde çok iyi algılanmıyor. Ama ailenizin travestisi olabilirim. <laughs> Sevdirebilirim o kelimeyi size.
Sokakta nasıl sizi tanıyanlar oluyor mu? Nasıl hani yaklaşıyorlar ya da tepki gösteriyorlar?
Oluyor. Ya Çukur'un ilk zamanları gibi oldu. Böyle gören ya sarılıyor ya fotoğraf çekiliyor. Ondan sonra tabii tabii bayağı tanıyorlar.
Tanıyorlar değil mi bu şu anki hani haliniz?
Yani Sağır Sultan'a kadar duymuş sayenizde. Herkes duymuş yani. Evet, öyle.
Tek zorluğu o mu yani, valiz mi? Başka?
Yani zorluk şimdi kolay olsa uğraşılmaya değer olmaz. Şimdi anlatsam saatlerimiz geçer ama bütün bu zorluğa rağmen, bütün bu
Evet. Şey sorayım ben. Son bir soru olsun. Bu adaptasyon diyorsunuz. Nasıl bir adaptasyon bu yani? Nasıl kendi kendinize mi yönetebiliyorsunuz bunu yoksa destek aldınız mı? Nasıl yapıyorsunuz?
psikolojik destek var.
Evet.
Ben kimlik üstüne böyle bir yıl kadar bir neydi? Şayka Yüksel diye bir profesör var. Kimlik çalışıyor. Ondan terapi gördüm. Ondan sonra artık görmüyorum. Ama bu süreci kendi kararımla başlattım. Çünkü bir aşamada başlaması gerekiyordu. Ekonomimi bekledim. Ama ekonomim de bir türlü düzelmek bilmedi. Ekonominin en boktan olduğu zamanda, koronanın ortasında bu işe başladım. Yani hiç böyle tahmin etmezdim o yüzden. Başka türlü hayal ederdim yani. O ekonomiyi sağlayıp daha rahat bir şey.